Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün böyle bir tane resim yaptım. Yusuf sen git. Gördüğünüz gibi burada bir tane resim var. Bunu ben yaptım. Gacha Life'daki karakterimi yapmaya çalıştım. Şöyle. Zaten suratı falan yapmak çok kolay. Suratı taşımadan nasıl yaparız? Tabii ki de sihirli değnek seçeriz. Böyle yaparız. Her yeri yapar. Ben size göstereyim hatta. Bir tane daha resim oluşturayım. Şöyle artı diyelim. Okey'e basalım. Tamam, buradan böyle gösteriyor. Şimdi ilk önce şu cetvel kısmına tıklayacağız. Buradan yuvarlak. İstediğiniz kadar büyütebilirsiniz bu yuvarlağı. Şunu geri alayım bir. Tamam, şimdi şöyle kafayı çizdim. Ondan sonra şuradan cetvelden off dedim. Bak şimdi bakın arkadaşlar. Çok kolay. Sadece bir tıklayışla böyle oldu. Bu ne işe yarayacak derseniz bakın şimdi. Artık istediğiniz gibi kaçırabilirsiniz. Bakın mesela şöyle. Evet arkadaşlar, Yusuf kapıyı açık bırakmış. O yüzden annem üşüdüm ben diye bağırdı demin. İşte şimdi şöyle bakın arkadaşlar. Kaçıramıyoruz ya. Sadece burayı boyayabiliyoruz. Çok kolay ya. Galerine dönmen gerek. Sadece galerine dönmen gerek. Sonra bunu geri yapman için veya direkt kaldırabilirsin. Şöyle. Şöyle hemen hızlı hızlı yapayım da. O zaten kalpleri falan çok kolay bir şekilde buradaki şöyle bir galerime döndüm. Taşınmadan yaptık şu anda. Tabii ben biraz boş yapmışım şuraları. Buraları siz boş yapmazsınız.
Sonra saçı falan ekleyeceksiniz zaten. Saçı da ben kement ile ekledim. Şöyle yapa yapa bakın. Buradan bu arada yaptığım uygulama Paint X, böyle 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 saçı yaptım. Burada filtrelendirme var isterseniz. Ya tamam, hepsini tanıtma be. Hemen ben şu fırçayı seçeyim de. Heh. Şimdi şuradan kalem kısmına basıyorsunuz. Bakın özelde bende şu kalp kalem var. Bunu aldım şimdi. Ücretsiz kullan. Heh. Gördüğünüz gibi buradan istediğiniz gibi kalp koyabilirsiniz. Bay K.